Gofret yaklaşık iki haftadır bu otelde çalışanlarla birlikte giriyor, mesai bitimine kadar bekliyor. Misafirlerin ise ilgi odağı.
Gelen tepkiler de çok güzel. Misafirlerimiz e, işte buraya mı ait, e, siz bunu burada zorla mı tutuyorsunuz diye tepkiler de geldi. Öyle bir şey yok. Zaten kendi de çok mutlu. Biz mutluyuz. Gelen misafirlerimiz de e, tabii Gofret'i burada gördükleri için daha çok destek olmaya başladılar. E, bizim kutumuz var. Hayvanseverlerimizin e, destek olduğu kutularımız var. Onlara yardım bağışlarında bulunuyorlar. Artı belediye ile, Selçuklu Belediyesi ile birlikte bir iş yapıyoruz. E, burada zarar gören yaralı hayvanlarımızı belediyemiz sayesinde, onların destekleri sayesinde veterinere götürüyoruz.
Otel çalışanı Furkan Kumperli'nin mesai saatlerinde gelen Gofret oldukça sadık bir dost.
Gofret yaklaşık e, iki haftadır falan bizimle birlikte. Her gün beraber girip çıkıyoruz işe. E, mesela benim mesai saatim değiştiğinde bazen şaşırıyor. O, o aralar buluşamıyoruz. E, geçen gün de bir video çıkmıştı. O, onda da ben onun sevincini yaşadım yani. Birkaç gün boyunca görüşememiştik. Mesai saatim değiştiğinde yine ama bir şekilde buluyoruz birbirimizi yani. E, biz zaten sokak hayvanlarıyla ayrıca bir ilgileniyoruz. Onlar da böyle mutluluklarını bize ziyaret ederek gösteriyorlar galiba.